Bismillah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hutbe verme esnasında torunları Hasan ve Hüseyin'in mescide geldiğini gördüklerinde onların düşe kalka yürüdüklerini gördüğünde hutbeden inip sonra onları kucağına alıp ve şöyle demesi: Sadakallah innema emvalukum ve evladukum fitne. Allah Azze ve Celle gerçekten doğru söylemiş. Ancak mallarınız ve evlatlarınız sizin için bir fitnedir diye belirtmiş olduğu ayeti kerimedeki fitneden kasıt nedir? Evvela şunu bilmemiz gerekir ki Kur'an-ı Kerim'deki fitne genel olarak şirk manasında kullanıldığı gibi bizim anladığımız anlamda insanların kargaşaya düşmesi anlamında da kullanılmıştır. İmtihan anlamında da kullanılmıştır. Kazanılan ve kaybedilen imtihan anlamında da kullanılmıştır. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fitne dediği nedir? Çocukların kucağına aldığında fitnenin sebebidir manasında bunu söylemiştir. Hadis-i şerifi evvela okuyalım. Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, İbn-i Mace kitabında geçen hadis kitaplarındaki Hüseyin bin Vakıt'tan gelen rivayette o şöyle der. Hatabana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatü vesselam hutbe verirken feakbelel Hasan vel Hüseyin. Hasan ve Hüseyin geldi. Aleyhima kamisani ahmarani ya'thurani ve yekuman. Üzerlerinde kırmızı gömlekler vardı. Düşüp kalkarak yürümeleri ve tökezleyerek mescide girmeleri vardı da fenezel fe ahadum aleyhissalatü vesselam minberden inip onları aldı. Fasaydı bihimel minber. Tekrar minbere çıktı. Sonra dedi ki sadakallah. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Allah-u Teala gerçekten doğru söylemiştir. Ancak mallarınız ve evlatlarınız sizin için bir fitnedir. Ra'aytu hâzeyni felem asbir. Bunları gördüm de dayanamadım dedi. Sümme ahaze fil hutbeti. Sonra hutbeye aleyhissalatü vesselam başlamış oldu. <clears throat> Buradaki fitneden kasıt nedir? İnsanın fıtraten çocuklarına karşı olan bir tutkusudur. Onların başına gelen sıkıntıya dayanamamasıdır. İmtihan edilmesi ve imtihan sebebinin olmasıdır. Tefsirül Besit'te Vahidi bunu şekilde açıklayarak bu hadisi delil getirir. Ve hâzâ amun fî cemî'il evlâd. Bu tüm çocuklarda genel olan bir olaydır. Çünkü insan çocuğu sebebiyle fitneye düşer. Bazen olur ki o çocuğu sebebiyle Allah Azze ve Celle isyan eder ve ondan ötürü haram işler, hatta büyük günahlara da düşer. İlla men asımahullah. Allah Teala'nın korumuş olduğu insanlar hariç bakarsın ki adam çocuğundan sebep büyük günahlara da düşer der. Ve yüşhedü lihâzâ mâ ruye. Buna delil olarak da bu hadis-i şerifi getirir.
İbn-i Battal şöyle der. Hüzeyfe'nin hadisini zikreder. Ömer radıyallahu anh der ki kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fitne ile söylemiş olduğu hadisi ezberlemiştir der. Bunun üzerine Hüzeyfe de der ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini duydum. Fitnetur raculi fi ehli ve mali ve cari, kişinin ailesiyle, malıyla ve komşusuyla olan fitnesini tukeffiru salatu ve siyamu ve sadakatu, onu kıldığı namaz, tutmuş olduğu oruç ve vermiş olduğu sadaka kefaret eder. Yani onu örter. Ondan dolayı işlenen günahların kefareti namazdır, oruçtur, sadakadır der. Ömer bin Hattab da der ki leyse eselu andi. Ben bunu sormuyorum. İnnemâ eselu anilleti temucu kemâ yemucul bahr. Deniz dalgalandığı zamanki dalgaların çıkmış olduğu şekildeki bir fitneyi kastediyorum. Yani o deniz dalgası gibi olan fitneleri kastediyorum der. Arap lügatında imtihan anlamına gelir fitne. Burada da <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine, çoluk çocuğuna, torunlarına karşı olan şiddetli tutkusunu ifade eder. Yani burada fitneden kasıt budur. Buhari'nin şerhinde bu hadis-i şerifi de delil getir. Der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hasan ve Hüseyin'i gördüğünde hutbeden inmesini delil getirir. İbnül Kayyum el-Cevziye fitneyi açıklarken der ki fitne iki kısımdır. Allah Azze ve Celle'nin imtihan etmiş olduğu ve imtihanı kazanmış olduğu zümre vardır. Böyle bir fitneye düşenler var. Bir de Allah Azze ve Celle'nin imtihan etmiş olduğu, fitneye düşürdüğü ve imtihanı kazanamayanlar da vardır. Dünyadaki gerçekleşen imtihanlarda olduğu gibi. İmtihan olunduğunda imtihanı kazanan olur, imtihan olunduğunda imtihanı kaybeden olur ve bununla ilgili ayet-i kerimeler de vardır. Mesela bunlardan bir tanesini söyleyecek olursak, "Ehesiben nasu en yutreku en yekulu amennâ ve hum lâ yuftenûn." İnsanlar şöyle mi zannettiler? İman ettik dedikten sonra onlar imtihan edilmeyeceklerini mi zannettiler? Bırakılacaklarını mı zannettiler? Biz öncekileri imtihan ettik, sınadık. Allah Azze ve Celle böylelikle sadık olanları ortaya çıkarttı ve kazip olanları da ortaya çıkarttı. Sadık olanlar imtihanı kazananlar, kazip olanlar da imtihanı kaybedenler. Bu ayet-i kerimede de fitne ifadesi geçiyor. Fetenna ve hum la yuftenun gibi. Ve bununla ilgili dediğimiz gibi bir takım ayet-i kerimeler de vardır. <clears throat> Bu ayet-i kerime açıklayan Mukatil şöyle der, der ki ahiretten alıkoyan bir beladır ve bir meşgaledir der. İbn Abbas da şöyle der. Onlar Allah Azze ve Celle isyan noktasında onlara itaat etmeyin. Onlar sizi Allah Azze ve Celle isyanı sevk edecekse onlara itaat etmeyin. Bu anlamda bir fitnedir der.
Abdullah bin Mesud radıyallahu anh der ki: La yekulenne ahadukum Allahümme inni a'udhuke minel fitne. Sizden birisi sakın şöyle demesin: Ey Allah'ım, ben fitneden sana sığınıyorum demesin. Fe innu leyse minkum ahadun ve illa ve huve müştemin ala fitnetin. Leyse ahadun minkum illa ve huve müştemin ala fitnetin. İçinizden kim olursa olsun mutlaka fitne onu kuşatmıştır. Çünkü Allah Azze ve Celle şöyle buyurur: İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Ancak mallarınız ve evlatlarınız sizin için bir fitnedir. Fe eyyukum ista'aze felyesta'id billahi teala min mudillatil fiten. Kim Allah Azze ve Celle fitnelerden sığınacak olursa şöyle desin: Ey Allah'ım, fitnelerin saptırıcı olmasından sana sığınıyorum diye Allah Azze ve Celle böyle dua etsin diye İgâfetül Lehfan kitabında İbnül Kayyum Cevziye Abdullah İbn Mesud'un bu ifadesini zikreder. <clears throat> Ve bir de buradaki fitne ne dedik? İşte kişinin imtihan edilip imtihanı kazanması ve kazanmaması. Kazanırsa fitne insan için güzel bir nimettir. Böyle bir fitne, böyle bir imtihan, böyle bir nimet insan onu güzele çevirebilirse methedilen bir fitne olur. Bazen de zemmedilen bir fitne olur. Çünkü imtihanı kazanamazsan zemmedilen bir fitnedir. Yani o fitne senin ayağını kaydırmış olur. Çocuklar seni Allah Azze ve Celle'nin yolundan alıkoyar ve onu sen Allah Azze ve Celle'nin razı olmuş olduğu şekilde yönlendiremeyecek olursan o senin husran sebebindir. Allah-u Teala ayet-i kerimede şöyle buyurur. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tulhikum emvâlukum ve lâ evlâdukum an zikrillah. Ey iman edenler, mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Kim böyle yapacak olursa onlar zarara uğrayanların ta kendileridir. Burada mallar ve çocuklar eğer Allah'ın zikrinden alıkoyuyorsa bu zemmedilen bir fitnedir. Biz burada bir de şuna dikkat etmemiz gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu davranışı aslında alimlerin ve muhaddislerin buradan bir hüküm çıkartmasına bile sebep olmuştur. Şöyle başlıklar almışlardır. Babul İmam yakta'ul hutbeti lil emri yahdüth. İmam hutbeden başına gelen bir olaydan dolayı hutbeyi kesip hutbeden inebilir. Yani o anda başına gelen önemli bir meseleden dolayı hutbeyi yarıda kesip durdurup bir ara verip ondan sonra hutbesine devam edebilir diye hüküm çıkartmışlar ve bu konuyla ilgili bablar, başlıklar almışlardır. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.